İşte bu be! Peki şunu şöyle vursam ne olur oyunu? Tubul'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Önümüzü yani şimdi simyacıya gitmeden bir son bir arkadaşlar deniyoruz. Yani son bir yüzlü. Şu ana kadar toplam giden hepimiz altı K. Benim hesaplarımı yaptığımda şu an dört bin iki yüzlük. Bizde şu an hep var, şey var arkadaşlar. Kor var. Birazcık daha destansı görelim lütfen oyunum. Destansı lütfen. iki yetmez. üç dört görelim lütfen oyunum. Hadi bakalım şu destansı birazcık daha itele. Güzelsin. Antikayı da biraz itele. üç dört verdi. Şu posaları açıyorum. Güzellerde geliyorum dostlar. Kalitelilere geldik hemen dostlarım. Kaliteliler ender çıkabiliyor. İşlenmemiş, işlenmemiş. Ne? Yere düştü la. Dur bir bakayım. Devam ediyorum. Yeşim çok çıkmış arkadaşlar ama yeşim şu an en önceliksiz simya bizim için. Hadi bakalım ender çıkabiliyor abi. Ender Yakut. Gözünü severim senin. Yontulmuş on x. Yontulmuş ya. La bir tane bir sevindik la. La bir tane bir sevinelim. İyi. Bir tane sevin dedi. Antika çıkabiliyor. Ender Yakut kötü değil. Ender Yakut kötü değil. Ender Yakut kötü değil. Yontulmuş Yakut. Ender iyi Yakut verdi. Destansılar. Siz benim gözümün nurusunuz. Hadi fıstığı. Yontulmuş elmas kötü. Antika safir. Meh. Hadi oğlum. Antika yeşim. Yani baba destansı bizi bir a, a, şey yap, kudurt ya. Bilemedim. Dostlarım şu an hani sürgüne yönelik gittiğimiz için önceliğimiz yani çok da yangımız yok. Grena ile Yakut'a önceliği veriyoruz. Ender katmanında geliyoruz. Yani bilmiyorum neler çıkacak. Bir şey çıkabilir mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Durumumuz böyle. Yakut'umuz böyle. Grena'mız biraz az geçti. Yakut ama kıymetli. Bir Grena bir Yakut vuralım hadi. Şöyle bir. Bir de sıfır. Şöyle iki. iki de bir. Şöyle üç. üçte bir. Şöyle dört. dörtte bir. Vay ananı avradın. Şöyle beş. beşte iki. Şöyle altı. altıda iki. Çok kötü la. yedi. yedide iki. Vay maşallah. sekizde üç. dokuzda üç. onda üç. on birde üç. Oo, vay ananı avradını satayım senin gibi oyunu. Ne yaptın la? Atıyorum. Efso bir. Ah. Hadi oğlum şuradan da bir Efso. Hop. Ananı avradını. Hadi oğlum. Hop. Oh, vay çok kötü yandı. Oo. Abo. Moralim bozuldu, bir yüzlü daha aldım. Şu yüzlü bizi döndür ya oyuna. Şu yüzlü. Bizi döndürmen lazım. Morali toparlaman lazım. Bu yüzlü.
Destansı bir. Antika iki. Hadi abi arttır. Destansı iki, antika. Destansı üç, antikayı da arttır. Arttır. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Çıkmadı, bağırdım ya. Oyun korktu galiba. Hadi şu posaları ben açarım. Kaliteyi açıyorum sizle. Posaları ben hallederim. Hadi oğlum. Ver oğlum, güzel ver ya. Hadi oyunum benim. Hadi fıstığım. Hadi canımın içi. Ne yapan oyunu? Onyx, Yakut iyi. Yakut fena değil. Antika Yakut. Güzel. Ender Yeşim meh. Hadi oğlum Efso Yakut lazım. Antika Safir kötü. Antika Elmas meh. Ender Yeşim. Hmm. Kötü tur değil de iyi tur da değil. Baba şunu hemen atıyorum ya. Simyacım hadi bir Efso. Simyacım üç tane yaktın simyacım. Hadi Efso görelim. Heh güzel. Bu ne? Bu ne la? <laughs> Bu şey bu. Çift S T R bu. Ama bu misli değil. Güzel bir ürün de bu. Misli değil bu. Ana. Yakut'u sarıyorum arkadaşlar. Yakut'u sarıyoruz. Yani Yakut alıyoruz yine. Efso elmas'ta karımız. Antik Onyx zaten beş anasını satayım. Yani elmasa veriyoruz yani. S T R'yi elmasa veriyoruz. Böyle düşündüm. İyi. Yani Yakut'u biz buradan geri devam edeceğiz. Elmasımıza kanki geldi. Antika şey, Onyx'imize de ilk Onyx'imiz gelmiş. Elmas'a bir şans verelim arkadaşlar. Elmas da sonuçta lazım olan bir simya. Enderindeyiz. Bakalım şöyle birde sıfırla başlıyoruz. ikide bir, üçte iki. Hadi dörtte üç diyelim. dörtte üç güzel. Burası güzel geçti, bir karakter atalım. Karakter attık, hemen geldik. Valla buradan bir şeyler görmemiz lazım ama ne olacak ben de tam emin değilim. Elmas katmanına gelelim. Oğlum nasıl yaptı la? La oyun bozuldu la. Dur oğlum, oyunu bozdunuz la. Dur beyler, şu an biraz işler güçler uğraştık, ticaretler, takaslar falanlar filanlar efendim peşmekan derken. Hadi bakalım simyacı e, ne yaptın? İlk missimizi görecek miyiz herhangi bir simyadan? Şöyle yanıyor, birde sıfır, ikide bir, üçte bir, dörtte iki. Bunlar, bunlar satılır mı bilmiyorum. Bir misli görelim lütfen. Görüyoruz. Misli görüyoruz. İlk missimizi gördük arkadaşlar. Elmas'tan. Bakalım ne gelmiş. Oh. Oh hey. Hey hey. Efsun hiç yok. Bu ne bu? Bu duvar. Şimdi Yakut bu durumda. Elmas bu durumda falan filan diye bir girelim dedim yani tekrar. Grenamız da, Grenamız da bu durumda. Hadi bakalım bir yüzlü daha aldık. Buradan bir Efsu direkt çıkartacağımı düşünüyorum Patadan. Patadan Duom geldi. Akın abim Duom geldi yanımıza. Şans getirdi bize inşallah. Bakalım şimdi Akın abi buradayken bir en az beş destansı lazım. Ama antika çıkmadı ha. Bir destansı, iki antika ha. Ver oğlum. Ver oğlum oyunum, ver akıt. Oyunum. Dekor destansı antika. Abo! Lan! Ha iki destansı mı? E şu şeyleri kalbur üstlerini açıyorum arkadaşlar. Bu sefer ters sıra. Ender çıkabilir. Bakalım ne çıkıyor? Ne çıkıyor? İşlenmemiş düştü, bir şey olmaz. Bir tane Ender Yeşim aldık. Ender Safir aldık. Ender Yeşim aldık. Hadi oğlum. Efso Yakut. Ender Onyx. Antika Yeşim. Abo çok kötü.
Bu sandıktan devam edeceğiz dostlar. Yapacak bir şey yok. Çarı bir temizleyelim şu an. Altyapıları ben full temizledim. Burada iki enderimiz var. Geliyor mu? Geliyor antika. Güzel. Burada üç enderimiz var. Gelecek mi bir şeyler? Geliyor, güzel. Yeşimlerimiz bolca varmış. Bakalım yeşimler nasıl gide- gidecek. Tabii yeşim de önemli. Yani her simya önemli arkadaşlar. Set bonus çok güçlü bir şey olduğu için her simyanın önemi var diye düşünüyorum. Şöyle bir temizliğimizi yapalım. Altların temizliğini yapalım dostlar. Şimdi bir iki yüzlü daha alacağım. Ondan sonra artık ya Allah deyip bir hepsinden misli göreceğiz umuduyla yola çıkacağız. Grena çok önemli. Grena geç oğlum lütfen. Grena. Bak geç dedim ya, yandı benim hatam. Yerleri iyi geçti. Grena yüzümüze tükürdü. on x iyi geçiyordu. on x'i ne yapayım? Ya on x de tabi lazım. Misli set için de yapacak bir şey yok. Şöyle biraz antikalarımızı gazlayalım. Yolumuza bakalım. Buradan gelir gibi bir şeyler. Bahisi arttırdık. iki yüzlü girdik. Bu artık bu bir iki yüzlü daha girip herhalde kapanış yaparız. Kor destansıyla başladık. iki yüzlü bize uğur getirir inşallah. Bol bol kor destansı görürüz. Antikamız, e, destansımız şu an sayaçlarımız bir durumda dostlarım. İkisi de bir şu an. Antika iki olduğunu görüyorum. Şu an neredeyse elli altmışı bitti. Destansı. Destansı bol bol lazım. Artık bir efso çıkartmamız lazım. iki yüzlü alınca daha mı kötü çıkıyor acaba? Yo. Öyle alakası yok. iki yüzlü fasulye oldu bu arada. Antikamız dört oldu şu an. Destansı çıkmıyor. Destansı çıkmıyordu. Destansıya ne oluyordu? Destansı iki oldu. Antika beş oldu. Destansı gerçekten az çıktı arkadaşlar. İlk tur ben yüzde altıyı nasıl çıkarttım onu anlayamıyorum şu an. altı antika iki destansı. Gerçekten yedi antika oldu. Oo çok kötü abi. Bak yüzde alıyoruz. Var bir bildiğimiz ya. Bu epi çok yemiş. Kapanış turları ama elimizde mahkum arkadaşlar. yediye iki durumdayız. yediye iki durumdayız. Bakalım sekiz oldu. sekize iki durumdayız dostlarım. Diğerlerine çok bakmıyorum. Tabi diğerleri de önemli. sekize üç oldu. Devam ediyoruz dostlar. Twitch'sel bir olay oldu. sekize üçteyiz. yediye iki başlamıştık sanırım. sekize üç, ona üç, on iki, on ama ooo vay maşallah. Maşallah. yediye ikiden bir anda on ikiye çıktığını gördük. Biraz da destansıya atarsa çok güzel olacak. Destansı atmadı ama güzel antika attı abi. Son herhalde arkadaşlar. Son yüzlü. Son yüzlü. Bakalım on ikiye üçüz şu an. on ikiye dört oldu. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. on ikiye dört oldu dostlarım. on ikiye beş oldu. on ikiye altı oldu maşallah. Güzel gidiyor. Hadi nazar değmesin. Devam et oğlum destansı. Devam et. Devam et oğlum. Oğlum lan bir maşallah dedik ya. Lan bir maşallah dedik lan, bir şey çıkmadı lan maşallah'tan sonra. Ha yedi mi oldu? Oğlum bir on üçe yedi, on üçe yedi arkadaşlar. Hadi bakalım şu kalitelileri açalım birlikte. Ender çıkabiliyor. Ender on x. Ender Yeşim, yontulmuş, yontulmuş, Ender Elmas, yontulmuş, Ender Yeşim, Enderleri söylüyorum, Ender Yeşim, Ender Elmas, efendim Ender Grena da önemli tabii ki. Yakut yok mu oyunum? Oyunum Yakut Safir, Ender Safir verdi ha. Ender Yakut. Hani oyunda Yakut da var. Ender Yakut ha. Şimdi antikalar geliyor. Antika Yakut değil, Ender Yakut. Antika Safir, işlenmemiş Safir, Antika Safir, Ender Grena, yontulmuş Grena, Ender Yakut, yontulmuş Yeşim, İşlenmemiş. Hani oğlum antika? Oğlum adı antika la bunun. Allah belanı vermesin. Bir tane antika atmadı la. Bir tane attı herhalde. Destansı tek umudumuz sensin. Ender Yeşim.
Ender Elmas. Ender Yakut. Baba Ender sandığı mı açıyoruz? Ender mi açıyoruz? Destansı açıyoruz ya. Ender. Antika Yakut. Antika Yeşim. Zor olduk hesapta. Evet dostlarım, en son ana geldik artık. Zurnanın zırt dediği, her fırtın fırt dediği, pıtırtının fırt dediği o andayız. Yani şu an en son durumumuz bu. Son part, yani ilk partlardan itibaren her açışta birazcık daha bana kötüleşti gibi geldi. Bilmiyorum, belki benimki algı oldu. Şöyle bir de birle başladık. Severim biliyorsunuz. İyi başlamayı, iyi gitmeyi çok severim. üçte iki ile gidiyoruz. dörtte iki olduk ve beşte üç iki olarak kötüleşti. altıda üç yarı yarıya gidiyor şu an. Böyle de devam ederiz umarım. birde bir, ikide bir, üçte bir, Yakut Yakutluğunu yapıyorum. dörtte iki ve beşte üç diyerek Yakut'a da kafi level dediğimiz bir şekilde oldu. Yeşim de ikide bir ile başladı. üçte bir, dörtte bir Yeşim birazcık kötü gidiyor. beşte bir. Yeşim tabii şu an daha az önemli bizim için ama yine o da önemli. Set için yapacağımızda hepsine ihtiyacımız var. Safirimiz birde bir ile başlıyor. Hop. Şöyle güzel kaldığımız yeri unuttum ama geçerek çıktık buraya. En son yandı. Grena bizim için çok çok önemli. Grena birde bir. Sürgün için çok çok önemlisin Grena. Lütfen sen de bizi üzme. üçte bir Grena. dörtte iki ve beşte iki, üç diyelim. beşte üç güzel. Grena dediğim gibi sürgünde çok önemli olacaktır. Hatta ilk önceliğimiz hani bir Grena bir Yakut yaptık mı? Hani Missi Set'e çok öncelikle gerek yok. Grena ve Yakut daha elzem. Şöyle artık üst level'a geçiyoruz. Oh, heyecanlıyız. Hadi bakalım. Şöyle çarım ne olursun güzel gidelim. Şöyle birde bir. birde sıfır dedik. ikide bir diyelim. ikide sıfır. üçte üçte bir dedik. üçün birini aldık. Evet, elimize sağlık. Yakut bari güzel git. birde bir güzelsin Yakut'um. ikide bir. üçte iki güzelsin Yakut'um. Umut var. Umut var. Yeşimi atıyorum arkadaşlar. Yeşim biraz daha bolmuş. ikide bir oldu. üçte iki oldu yeşimimiz. dörtte üç oldu. beşte dört oldu. Yeşim güzel gitti. Safirimiz birde bir oldu. ikide bir oldu dostlarım. üçte iki oldu. dörtte üç oldu. beşte dört oldu. altıda dört oldu. yedide dört oldu. Ve sekizde dört oldu. Güzel başlayan Safir kötü devam etti. Grena mühim. birde bir. ikide iki. Çok güzelsin Grenam. Çok güzelsin. Bizi utandırmadın. on x'imiz birde bir. ikide bir. üçte iki. dörtte iki. beşte üç dostlarım. Herhalde bitirdik antikaları da. İkinci denemesi. Bakalım Missi Elmas görecek miyiz? Göremiyoruz. Elmas zaten antikada da çok gelmişti. Yakut bizim için birazcık daha önemli. Burada bunlar ne la? Oğlum ikisi de altıda altı lan bunların. Oğlum bunlar altıda altı lan. Oğlum Missi de niye gelmedin lan? Orayı bir düşüneceğiz. Orayı düşüneceğiz. Yeşimin altıda altı zor bulunur. Ama kusursuz yeşim yok. O yüzden atıyoruz. Şöyle bir missi. Şöyle bir missi geldi. ikide bir. üçte iki. Yeşimlere bakacağız. Safir. Safir'i de vuruyorum arkadaşlar. birde sıfır. ikide sıfır.
üçte bir geldi. Grena çok önemli. Lütfen Grena. Çok değerlisin. Grenam yapma lütfen. Bir misli görelim. Grenam yapma. Ananamı söveyim Grena. Yapma şerefsiz köpeklik yapma ya. Ne yaptık şimdi? Misse Yakut'u deneyemedik. İki yeşimimiz var. Duvar. Duvar. Safirimiz var. Duvar. Grena geçmedi. on x. on x de duvar. Yakut. Tek umudum sensin. Bütün attığımız Yakutlar altıda altı geldi. Mitsi. Bunu devam ettir. Lütfen. Yakut'um. Bak takmalık tek simyamız olacak. Lütfen. İşte bu be. Lan Yakut benim işim lan. Heh, tamam. Orada beyler biraz sinirlendiğim anda o Yakut'u bastım. Tam sinirlendiğim anda dikkat ettiyseniz çift tor S T R'yi salladım. O olay satılmaz o. En azından Yakut dediğimiz önemli simyayı hallettik. Hem de en güzeli geldi. Savunmalı oyunun başında daha iyi. İyi, elimize sağlık. Vallahi elimize sağlık. Yakut tabii en önemlisi yani. Yakut baba yani. yetmiş beş olduk dostlar. Kaya kardeşim sağ olsun bizim loncamızdan çakram düşürmüş bize otuz iki ort. Yani bu çaktan bakalım daha iyisini geçebiliriz. Belki bunu değerlendiririz. Bu Disturb kardeşimizle de dostlar şu Yakut'u takaslayacağız. Şöyle bir takas olacak. Bu Efso'yu alacağız. Şey yapacağız. Atmalık. on x koyacak. Artı on M alacağız. Yani böyle bir ticaretimiz olacak dostlar. Hani ben zaten bunu atacağım. O yüzden problem değil. on M'de işte bir antika parası. Yani bu altıda altı için biraz kar alıyoruz, anladınız mı? Şu an çünkü kazan kaynasın. Hem de artı bir on x'imiz olsun. Onu da missiye deneriz diye düşünüyorum. Hatta hadi hemen deneyelim. Hadi oğlum Yakut. Yüzümüzü güldür lan. Hadi güldür lan yüzümüzü. Güzel. Baba çar neymiş ya çar. Allah yani bildiği gibi yapsın bu çarın. Çar elimin ayarı ne benim? Ben hepsi altıda altı getir maşallah diyelim ya. Yakut'u sardım. Ne aldım? Antika on x aldım. Elmas aldım. Bir de B M aldım. Bir antika da borcu var. Bir tane de antika borçlandı. Hadi bismillah diyelim efendim. Simyacımıza geldik tekrardan. Şöyle hiç hız kesmeden. Aa! Ya simyacı niye yaktın ya? Töbe töbe. Simyacım şunu. Lan çara ne yaptınız la? Oğlum başka bir şey gelmiyor la. La bu niye misli de gelmeyen? Oğlum şu misli de gelse vallahi oyun bittiydi ya. Allah Allah lan elimin ayarına. Lan şu da misli de gelseydi. Peki bir şey sorabilir miyim oyunum? Mesela farzı misal şunu attığımı düşünsek. Heh, farzı misal. Bunun çift T P P absorbe olasılığı kaç? Tüh la. Bunun diğeri olsa çok güzel ha bunun diğeri. Max C P'si yüzdesel değil de sayılı olan olsaydı çok güzel de. Bu da çok kötü değil la aslında. Değişik ama biraz çıtır. Hmm. Başka atılacak simya var mı? Aa, var. Peki şunu şöyle vursam ne olur oyunu?
İşte acele. Acele etmeyeceğim. Acele etmemek lazım arkadaşlar. Acele etmemek lazım. Bazen acele etmemek lazım. Yavaş gitmek lazım. Hızlı giden. Hızlı giden. Affedersiniz. Hızlı giden ne olur? Ne olur hızlı giden? Ya arkadaşlar. Hızlı giden. Ya. Değil mi? Hızlı gittin mi? Ya. Hızlı gittin mi ne olur? Yanar. Buradan misli görebilir miyiz? Sağ ol oyunum. Sağ ol. Ananı avradını sen. Şurada var mı bir şey? Var. Bu da yanıyor. Burada var mı? Var. <laughs> Şunu bari yok edelim de moralimiz bozulmasın. Şunu yok edelim de moralimiz bozulmasın dostlar. Bu da yanıyor. Hepsi yandı. Vallahi hepsi hepsi yandı. Hiç misli göremedik. Hepsi yandı. Çok güzel. Borcu var demiştik ya. Bir tane ev sattıydık. O borç geldi. Bakalım o borç helal miymiş? Helal kesim miymiş? Helal kesinmiş. Bakalım peki bizim şu efsomuz helal miymiş? O değilmiş. Yine yandı. Bir misli göremedik la. Vah. Oğlum bir misli göremiyoruz. Bu ne la bu oyun la? Oğlum vallahi çok yandım misli oyunum. Vallahi çok yandın ya. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Eğer buraya kadar geldiyseniz bir beğeni bir de kanala abone bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.